Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size Brawl Stars hesabı hediye edeceğim. Bakın, gördüğünüz gibi mis gibi bir Brawl Stars hesabı arkadaşlar, sizlere hediye edeceğim. Hemen tıklayalım karakterleri. Aa, bu arada bu hesabı almak istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın ve yorumlara Instagram isminizi yazın ki size ulaşabileyim. Bu kadar ya, çok basit. Bak ki YouTube'a daha yeni başladığım için kazanma şansınız çok daha yüksek yani en fazla en fazla yüz abone olur. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü karakter var. Bir sürü. Ve hepsi de altı seviyenin üstünde. Sadece şey Surge bir seviye. O da yeni çıktı. Onun için ya. Yoksa bütün karakterler çok güzel. on iki bin dört yüz elli yedi kupalık bir hesap. Gördüğünüz gibi. Bu arada hemen
Somebody call for Surge!
Aa, puan yokmuş lan. Ha, Tara da bir seviye. Aga yeni görüyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar.